Böyle yan taraftan diğer elinizde ikisini birlikte saat yönüne geçerek saat yönüne tarafıyla 36 tane yapıyoruz, 36 kez. Evet, 36 kez bu şekilde yapıyoruz. Elimizde diğer tarafta iletken için böyle sağlıyor. 36 kez yaptıktan sonra elimizi diğerine değiştiriyoruz. Diğer elimiz geliyor yorulmaması için ve ters saat yönün ters tarafına yapıyoruz sıvalamamızı ve 18 kez saat yönüne 36, elimiz değiştirdikten sonra tersine 18 kez. Evet, sonraki hareketimiz. Evet, sonraki hareketimiz yok, iki taraftan. İki taraftan getiriyorsunuz. Hafif böyle bastırarak getirin. Ondan sonra evet bu şekilde kalsın. Burada da bir dakika yükseltiyorsunuz. Yükselttikten sonra bir dakika kalıyorsunuz. Bir dakika bittikten sonra yan tarafa. Yan tarafa. Evet. Her zaman elinizi kolaylaştırmak için kolay yolunu bulmaya çalışın. Bir eliniz yukarıda mutlaka kalsın. Ve o şekilde de 18 kez yapıyoruz burada. Sonra tekrar bu elimizi aşağı indirdik. İkinci elimiz yukarıdan. Bu şekilde daha kolaylaşıyor. Hem yorulmazsınız, hem yorulmamak için yani kendinize daha kolay yolları bulabilirseniz daha iyi. Ama biz bu şekilde denediğimiz için, bu şekilde daha kolay bulabildiğimiz için size bu çekimi yapıyoruz. Evet. Burada da 18 kez yaptık. Diğer tarafta 18. Şimdi yin yang dediğimiz hareket. Evet. Burada iletkeni zaten değmemesine dikkat edin arkadaşlar. Yin yang hareketi 36 kez yapıyorsunuz. Ve inanılmaz şekilde sonuçları elde edebilirsiniz. Yani günlük sonuçlar alacaksınız. Mutlaka şeyleri belinizin çekmesine ya da göbeklerini resmini önce sonrakini yapın ki kendiniz net şekilde görebilmeniz için. Bu şekilde 36 kez yaptık ve rüzgar çıkartmasını yapıyorsunuz en son bu şekilde. Ve burada da bir dakika kalsın.